Şimdi büyü yapanlar, yaptıranlar mühlikatı seba dediğimiz 7 büyük günahtan birini işlemiş oluyorlar. 7 büyük günah. Adam öldürmek, faiz yemek, zina etmek, savaştan kaçmak bir Müslüman için, hani cephede milleti ve şey için, namuslu bir kadına iftira etmek ve bunlardan biri de büyü ve sihir yapmak. 7 büyük günah, toplumları helak eden ve şu anda bir akım başlamış gençler arasında da falcılık, büyücülük akımı. Hatta fala bakan kahvehaneler açılmış. Kahve artı fal eşittir 70 lira. Evet evet böyle yazıyorlarmış.
Hocam bir tane arkadaşlar, bizim asistanlar gittiler hocam. Bir tane kafeye çektiler.
Gittiler mi?
Arkadaşlar görüntü olarak biraz verelim mi?
Göstersinler varsa.
Bir gösterir misiniz? Biraz sesini de açın. Çok az dinleyelim, sonra döneriz.
Fallar senin. Açıyoruz bakalım. Şu an burada ben bir gelinlik figürü görüyorum. Senin gelinlik hayalin var. Bunun devamına bakacağız. Bu bir öküz başına benziyor şurada. Daha çok böyle mertebeli insanlarla ve iyi haberlerle yorumlanır. Belki de beklediğin bir haberin olumlu yanıtlanacağı şeklinde konuşabiliriz. Şu an senin içinde var olan sıkıntılar, dertler, birikmiş olan şeyler yarı yarıya dökmüşsün. Yani bir kısmı halen senin ruhuna yük. Evet, burada bir zeytin ağacı görüyorum. Kocaman zeytin ağacı. İleriye dönük yatırım yaptıysan bunu bereketleneceği ve misliyle kazancını alacağına delalet ediyor. Ayrıca burada kuğu figürü gördüm. Aşkı simgeler. Bir akbaba görüyorum. Özellikle akbabanın leşinin beklediği yerde yarım bir insan figürü görüyorum. Seni duygusal olarak zarara uğratacak.
Hocam durduralım.
Aynı zamanda da
<laughs> Şimdi insanlar buradan şey çıkartacaklar. Kuğu aşka delalet eder. Onlar da bakacaklar.
Mana çıkaracaklar.
Evet.
Şimdi bir insan gölgelerden, bulutlardan nasıl mana çıkarıyorsa, yani <laughs> ağacı görüyor da bir de zeytin olduğunu da görüyor.
<laughs> Evet.
Çok çok ileri görüşlü yani.
Evet. Evet arkadaşlar, başlıklarımızı alalım. Konu başlıklarımızı alalım.
Evet.
Evet.
Bu dinden çıkmasa bile büyük günah işlemiş olur.
Büyük günah.
Çok büyük günah işlemiş olur. Ayrıca insanları kandırdığı için her kulun da hakkını yemiş olur. Kul hakkına da girer. Bir insan büyü yapıldığını, bir insana büyü yapıldığını nasıl anlarız? Bir insan kendisi inanmadıkça, büyü bana zarar verir diye korkmadıkça o insana büyü zarar veremez. Büyü zayıf olanlara zarar verir. Ruhu zayıf olan, aklı zayıf olan, beyni zayıf olanlara inandığı için zarar verir.
Bu şey gibi hocam, bağışıklık sistemimiz düştüğünde kolay hasta oluruz.
Evet, aynen öyle.
Bu onun gibi bir şey o zaman.
Güçlüysen virüs yenmiyor seni. Güçlü değilsen korona götürüyor.
Evet.
Yani onun için güçlü ol. Nereye güçlü olacak burada? İrade güçlü olacak.
Tabii beynin güçlü olacak. Diyeceksin ki bütün büyücüler gelin. Bütün muskacılar gelin. Hepinize meydan okuyorum. Hazreti Musa meydan okudu mu? Hazreti Musa'yı sihirbazlar yenebildi mi? Onlarca sihirbaz stadyum gibi bir yerde toplandı. Musa Aleyhisselam bir asası var. Sihirbazların bir sürü aleti edevatı var. Hepsini Musa Aleyhisselam yendi. Niye inanmıyordu onlara? Biliyordu onların sihirbaz olduklarını. İyi niyetle yapılan büyüler caiz midir? Bunun gibi. İyi niyetle yapılmış. Ne dedik? Okuyabilirse kendi okusun. Okuyamıyorsa üzerinde taşıyabilir.
Evet.
O zaman caizdir diyebiliriz. Yani koruyucu ayetleri, duaları, şifa ayetlerini üzerimizde, arabamızda taşıyabiliriz. Tabii tuvalete girip çıkarken bunlara dikkat etmek lazım. Büyü ve sihirden korunmak için ne yapabiliriz? Bunu da isterseniz oturarak söyleyelim.
Tabii buyurun hocam.
Büyü ve sihirden korunmak için bir, müminin silahı abdesttir. Bir insan ağzı dualı ve abdestli geziyorsa ona hiç kimse zarar veremez. Şeytan da zarar veremez, büyü muska da zarar veremez. Onun için evden çıkarken mutlaka abdestli çıkmamız lazım. Evden çıkarken mutlaka Bismillah, Hasbiyallah, Maşallah, Tevekkeltu alallah, la havle ve la kuvvete illa billah. Bu beş şeyi söyleyerek çıkmamız lazım. Ya da şu ayeti okuyarak çıkmamız lazım. Rabbi edhilni mudhala sıdkın ve ahricni muhraca sıdkın vec'alni min ledünke sultanen nasira. Bu Ali İmran suresinde, İsra suresinde geçer. Diyoruz ki orada Rabbim beni selametle gireceğim yere girdir, çıkacağım yerden selametle çıkar ve bana bir yardımcı, bir güç ver diye bu duayı yapıyoruz. Sorunuz mu var? Ses çıkmaz mikrofonunuz.
Mikrofonu verelim. Ben size bırakayım. Yok gelmeyin. Ben oturacağım.
Hocam şimdi fal bakıyorlar ya. Mesela ben örneğin tabii ben inanmıyorum, baktırmıyorum da. Ama bazen hani empati şey olsun diye bakılıyor aralarında, bir kahve içelim, bir fal bakalım. Diyorlar ki senin bir adağın var, bunu yapmazsan başına şu işler gelecek, başına bu işler gelecek. Mutlaka bunu yapmalısın. Bu doğru bir şey mi hocam?
Var mı adamın?
Hayır. Yani gelin.
<laughs> Yoksa yok yani.
Hani hep bunu söylüyorlar. Hep bunu ben defalarca duydum kulağımla. Yani bunun bir şeyi var mı onu öğrenmek istiyorum.
Sen adağı kesersen onlara da bir pay düşecek herhalde.
Gönderebilir miyim? <laughs> Teşekkür ederim hocam.
Bir pay düşsün diye sana bir kurban kestirmek istiyorlar.
Hocam benim de bir sorum var. Merhaba, iyi yayınlar.
Böyle nadir de olsa telefonda mesela mesaj geliyor bana WhatsApp'tan. Diyor ki 13 tane diyor. Mesela şunu şunu diyor. Şu duayı diyor 13 kişiye diyor göndermezsen diyor. Başına diyor şöyle bir olay gelecek diyor. Ben de bunlara inanmadığım için direkt siliyorum.
Siliyor.
Üzerinde durmuyorum yani. Bu nedir? Bunu öğrenmek istiyorum.
Ben de bana da gönderiyorlar. <laughs> Diyorum ki <clears throat> beni de mi buldun sahtekar yazıyorum, oraya gönderiyorum.
Evet, bazen çok sık oluyor yani, ben üzerinde durmuyorum.
<laughs> Evet. Hiç onlara rağbet etmeyin.
Ya insan biraz ama şeyde kalıyor yani bazen.
Onlara rağbet etmeyin.
Evet.
Bu duayı okuyabiliriz. Bu duayı okuyarak korunabiliriz. Bir de Kur'an-ı Kerim'de Muavvizat, İhlas, Kul huvallahu ahad suresi, Felak, Nas.
Okuyalım mı hocam? Arkadaşlar da ekrana versinler.
Onlar hem duamızı yapalım.
Evet.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Kul huvallahu ahad, Allahu samed, lem yelit ve lem yuled ve lem yekun lehu küfüven ahad. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbil felak min şerri ma halak ve min şerri gasikin iza vakab ve min şerri neffasati fil ukad ve min şerri hasidin iza hased. Allahu Ekber. Bismillahirrahmanirrahim. Kul e'uzu bi rabbin nas, melikin nas, ilahin nas, min şerril vesvasil hannas, ellezî yuvesvisu fî sudurin nas, minel cinneti ven nas. Allahu Ekber. Sadakallahu azim. Ne demiş olduk burada? Kul huvallahu ahad, Allahu samet, lem yelit ve lem yulet ve lem yekun lehu kufuven ahad. De ki Allah tektir. O hiçbir şeye muhtaç değildir. Doğurmamıştır, doğrulmamıştır. Onun eşi, benzeri, dengi yoktur. O hiçbir şeye benzemez. Kul euzu bi rabbil felak. Felakın, güneşin doğduğu o sabah aydınlandığı yerin Rabbine sığınırım. Min şerri ma halak, yaratıklarının şerrinden ve min şerri gasikin izâ vakab. Bu efendim gece bastırıp karanlıklar bastırdığında karanlığın sahibi Rabbine sığınırım. Ve min şerri neffâsâti fil ukad. Düğümlere üfleyen o büyücülerin, muskacıların şerrinden Allah'a sığınırım. Ve min şerri hasidin izâ haset. Hasetçilerin şerrinden Allah'a sığınırım. Kul euzu bi rabbin nas. İnsanların Rabbine sığınırım. Neden? Kul euzu bi rabbin nas, melikin nas, insanların melikine, ilahin nas, insanların ilahine. Neden sığınırım? Min şerril vesvasil hannas. Çok şekilde vesvese veren o şerli şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım.
Ellezi yuvesvisu fi sudurin nas. İnsanın gönlüne vesvese verip duruyor. Şu günahı işle, bu günahı yap, şunu karıştır, böyle gıybet et, böyle dedikodu et. Bunları veren şeytan, gönlüne veren şeytanın şerrinden Allah'a sığınırım. Ellezi yuvesvisu fi sudurin nas minel cinneti ven nas. Sadece insanlardan ya da sadece cinlerden değil, hem cinlerden hem de insanlardan böyle şerliler vardır, şeytanlar vardır. Onların şerrinden Allah'a sığınırım.
Amin.
Cenab-ı Hak duamızı kabul etsin.
Amin.
Büyüden, muskadan, her türlü kötülükten, nazarlardan bizi korusun.
Amin. Amin hocam. Ağzınıza sağlık.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.